Çoğu kez Alevilik ile karıştırılan veya Alevilik inancını küçümsemek için bir araç olarak kullanılan Kızılbaş kavramı aslında Alevilik inancının temelini oluşturmaktadır. Şöyle izah etmek gerekirse, Uhud Muharebesi esnasında Hazreti Muhammed'e Mekkeli müşriklerin saldırılarına karşı kendisini siper eden Hazreti Ali, başından aldığı kılıç darbesiyle yaralanarak başı al kanlara boyanınca artık o Kızılbaş olarak bilinir olmuştu. Hazreti Ali'nin taraftarları ise bu olaydan sonra sembolik olarak Kızılbaşlık ile savaşa gidince bu inancın etrafında toplanan kimseler Kızılbaş olarak anılır oldular. Bir başka iddiaya göre Kızılbaş, Şah İsmail döneminde Suriye'de bulunan askerler kırmızı sarık takarak kendilerini herkesten ayırmışlardır. Bir düşünce ise Orta Asya'dan Anadolu içlerine kadar göç eden Türkmen boyları ile alakalıdır. Düşünceye göre bu Türkmen boyları İslamiyet ile tanışmadan çok önce Şia ile tanışarak inancı benimsemiş ve kafalarına kırmızı kalpak takmışlardır. Kızılbaş inancı ile ilgili birçok rivayet bulunmasına rağmen Osmanlı döneminde Anadolu'da iyice nüfusu artan ve vatanlarına katkıları dokunan Kızılbaş halk, Osmanlı'nın son dönemlerinde çıkan isyanlara dahil oldukları için antipati ile karşılanmaktadırlar. Videomuzun ilk başlarında Kızılbaş kavramının bir aşağılama olarak kullanıldığına değinmiştik. Bu aşağılamaya karşı Aleviler, Kızılbaş inancından oldukları için gurur duymaktadırlar. Çünkü Kızılbaşlık Hazreti Ali'ye bağlandığı için kutsal sayılmaktadır. Türkmen boyları arasında söylene gelen Karabörk, Yeşilbaş, Kızılbörklü kavramları Kızılbaş inancını ayrıştırmak için topluma aşılanmıştır. Karabörk takan kimseler boyun içinde bulunan Sunni kesimi ifade etmektedir. Acaba Kızılbaş inancı, Sunni tarikatların Alevi halk ile arasındaki büyük bir çatışmadan doğmuş olabilir mi? Bunun ilk ibareleri Erdebiliye tarikatı olarak bilinen ve İran Şahı İsmail'in atalarından biri olan Şeyh Safiyüddin tarafından kurulan Sunni oluşumdur. Fakat Şah, saltanat kavgasında öldürülen Şeyh Şah İbrahim'in oğlu olan Şeyh Cüneyt zamanında Şia mezhebi ile tanışmıştır. Şeyh Cüneyt böylelikle Anadolu, Azerbaycan ve Suriye'de bulunan Batini ve Şia mezheplerin desteğini kendi saflarına çekmek istemiştir. Şeyh Cüneyt'in ölümünden sonra onun yerine Erdebil Sufileri tarafından Tanrı'nın zuhuru olarak adlandırılan Şeyh Haydar geçmiştir. Şeyh Haydar on iki köşeli kızıl taş takarken kendisine bağlı kişileri de kızıl taş giydirince Kızılbaş kavramı ile eş tutulmuştur. bin beş yüz bir yılında Şeyh Haydar'ın oğlu Şah İsmail, Türkmenlerin desteğiyle Akkoyunluların elinde bulunan Tebriz'i ele geçirince Kızılbaşlık resmileşmiştir.
Anadolu Kızılbaşları Tebriz ele geçirildikten sonra kurulan Safevi Devleti yıkılıncaya dek Şia mezhebine bağlılıklarını sürdürmüşlerdir. Fakat Şah ikinci. İsmail döneminde Yavuz Sultan Selim tarafından uygulanan saldırı ve kıyıma rağmen Kızılbaş inancı günümüze kadar inançları ve dini gelenekleriyle taşınmayı başarmıştır. Kızılbaş inancı yüzyıllarca Anadolu topraklarında Bektaşilik olarak bilinmiştir. Her ne kadar Bektaşilik ve Kızılbaşlık birbirine karıştırılsa da Bektaşiliğe herkes girebilirken Kızılbaş olabilmek için Kızılbaş soyundan gelmek şarttır. Kızılbaş inancında üç sünnet, yedi farz vardır. Sünnetler dilden tevhidi bırakmamak, kibirlenmemek ve düşmanlık yapmaktan kaçınmaktır. Farzlar ise mezhebin sırrını saklamak, mezheptaşları ile birlikte olmak, yalan ve dedikodudan uzak durmak, hizmette kusur etmemek, mürşidine itaat etmek, müsahibini görüp gözetmek, halifeden taç ve kisve giymektir. Ayrıca verelim ruhi Muhammed'e salavat kelimesindeki Allah Muhammed Ali üçlemesinde bulunan Hazreti Ali hem Muhammed Mustafa'nın yardımcısı hem de Tanrı olarak görülmektedir. Buna binaen Hazreti Ali'nin dostunu dost, düşmanını düşman görmektir. İnanç esaslarında ilk inanış önder olarak görülen Hazreti Ali'yi binbir kisveye bürümüştür. Allah Muhammed Ali üçlemesi söylenmesine rağmen Hazreti Ali hepsinden üstün görülmektedir. Kızılbaş inancına göre Hazreti Ali hem Hazreti Muhammed'in vasisi hem de Hazreti Muhammed'in mürşidi hem de Tanrı'dır. Kızılbaş inancından beş vakit namaz evvele, saniye, natıka, esasa, imama ithaf edilmiştir. Kızılbaşlar genelde ibadetten uzak dururlar. Fakat kendilerine göre farklı ibadetleri bulunmaktadır. Örneğin Muharrem ayında Kerbela şehitleri için on iki gün oruç tutarlar. Oruç esnasında kan dökmez, ağaç kesmez, et yemez ve su içmezler. Ayrıca Şubat ayında üç gün süren Hızır orucu tutarlar. Yörelere göre farklılık göstermesine rağmen kışın görgü ve sorgu ayinleri yapmaktadırlar. Görgü ayininde kemikleri kırılmadan kurbanlar pişirilir, nefesler okunur ve zikirler söylenir. Bu ayinler esnasında müsahip olmak isteyenler için ayin düzenlenirken pişirilen kurbanlar beraberce yenir. Beraberce yenilen kurbanın kemikleri toplanarak belli bir yere gömülür ve ayine önderlik eden dedenin mendil açıp nezir toplamasıyla ayin sona erer. Ayinlerden ikincisi olan sorgu ayininde ise Kızılbaş halkın şikayetleri dinlenir. Suçluları cezalandırılır, küs olan insanlar barıştırılır, zikirli, nefesli, sazlı sözlü bir şekilde ritüel tamamlanmış olur.
Ayine katılan dindaşlara verilen en büyük ceza ise toplumdan dışlanması ve ayinlere alınmamasıdır. Ayinlerden düşkün sayılan kimse daha sonra başka bir ayinde dede tarafından ayine kabul edilebilir. Perşembe günü sorgu ayininden düşkün sayılan kimse, Cuma günü düzenlenen görgü ayinine katılabilir. Kızılbaşlar hac ibadetini yapmazlar. Fakat onun yerine Hazreti Ali'nin kabrinin bulunduğu Necef'i, Hazreti Hüseyin'in katledildiği Kerbela'yı, Musa Kazım ve Muhammed Taki'nin kabirlerinin bulunduğu Bağdat'ı, Ali Naki ve Hasan Askeri'nin kabirlerinin bulunduğu Samarra'yı, Ali Rıza'nın yattığı Meşhed'i ve Hacı Bektaş, Abdal Musa gibi evliyaların türbelerini ziyaret ederler. Ayrıca bulundukları yörede yatır veya dini inanışlara göre kıymetli gördükleri ölmüşlerin kabirlerini ziyaret ederek kurban keserler. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına fikir ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.